Kaunas'tan herkese günaydın. Sercan Karaduman yine fişek gibi. <laughs> Şimdi kahvaltı yapmak için yer bakıyoruz. Bir yere geldik Old Town'da. Yani fiyatları güzel duruyor ama omlet yok mu menüde dedim ben. İnternette görmüştüm. Ya omlet isterseniz yaparız ama menü için kağıdımız yetmedi tarzı bir şey dedi. Kağıt yetmedi de siz söyleyin ben yazarım gibi bir şey dedi. Yani menü yapıyordunuz omlete <laughs> kağıt mı yetmedi? Diğer bir komik olay da söyleyeyim bunu. Dün <laughs> Riga'da Sercan abinin <laughs> keseriz burayı istemiyorsan. Söyleyeyim mi? Dün Riga'da yürürken Sercan abinin suratına tükürmüşler. Nasıl tükürmüşler? Bisikletli bir adam geçiyormuş. Yanından geçerken böyle hızımızı da hesaplamış adam bildiğin. Tükürmüş yüzüne geçmiş gitmiş. Ve çok hızlı geçmiş. Zaten yavaş geçseydi yani <laughs> adama Avrupa kültürünü anlattık. O kadar övdük mövdük. Adamın geldiler yüzüne tükürdüler. <laughs> Ve kaç yıldır şurada yaşamış başıma böyle bir şey denk gelmedi. <laughs> Artık adama Estonya cennet, Avrupa cennet <laughs> diyemiyorum. Çünkü adam yüzüne tükürdüler ya. Hello için buraya kabaklar yapıp bırakmışlar. Ve kahvaltıya geldik. Holy Donut diye bir mekan. Here. Holy Donut. Kutsal Donut'ta kutsal donut yiyeceğiz. Guys.
İstediğim gibi.
Fiyatlar Litvanya'da çılgın. Bir de bunlar bizden az kazanıyor diye biliyorum. Hepsi çünkü Tallinn'de. Oğlum 13,5 euro kahvaltı mı olur? Şurada donutlar var 10 euro falan. Omlet 13,5, 12,5. Amerikan kahvaltısı 12, 13,5. Yani bunlar hem bizden az kazanıp hem nasıl fiyatları bu kadar yüksek yapıyorlar, garip. 4.50, 4.30 falan Tallinn'e göre çok pahalı. Neyse söyleyelim. Sercan Bey ne istiyorsunuz efendim?
Karar veremedim.
Sercan abi nerede olursak olalım herkese teşekkürler diyor. Abi niye diyorum? Ben öğreneceğim onlar ezberlesin diyor. <laughs> Şimdi kahvaltımız geldi. Ben Big Daddy Bagel aldım. Kelly İngiliz Breakfast'ı aldı. Şöyle. Sercan abi de omlet aldı. Omlet de güzel. Fiyatlar pahalı ama sunumlar da güzel. Boyutlar da güzel değil mi? Porsiyonlar.
Hı-hı.
Benimki baya büyük ya.
Porsiyonlar dolu.
Evet. Şahsi meselelerimden dolayı Litvanyalıları hiç sevmem. Sadece bir kişi yüzünden. Ancak şu an sevmeye çalışıyorum diyeceğim. Videonun modunu düşürmeyelim. Zaten başımıza yeterince şey geldi. Şimdi Kaunas'ın Old Town'a doğru giriyoruz herhalde. Yani tam anlamadım da biraz dağınık sanırım. Burada böyle büyük bir eski kilise var. <laughs> Doğru diyor. Sokaklar harbi güzel duruyor ya. Böyle bana biraz İsveç sokaklarını anımsatıyor açıkçası. Şimdi Sercan abiyle şeyi konuşuyorduk. Acaba burası güvensiz bir yer mi? Çünkü ilk kat camlarında parmaklık var. Yani ben parmaklık görmeyeli en son Türkiye'de gördüm işte. Çok uzun zaman oldu.
You wanna go inside?
Yeah, let's go. Sercan abi, gel kilisenin içine girelim. Şöyle dışarıdan göstereyim. Büyük bir yapı. Yani çok büyük olmasa da yine de büyük. Uzun hiç değilse. Bakalım içerisi nasıl? Rutubet. Uf. Rutubet var değil mi? Yani İtalya harici bizim buralarda güzel kilise yok ama burası çok güzelmiş. Yani Tallinn'de böyle bir kilise yok. Çok iyi detaylar falan muhteşem. Şimdi kiliseden çıktık. Belediye binasının önündeyiz. Tam meydan burası. Şimdi belli bir süre Avrupa'yı gezerseniz, yani bir iki şehir gezdiğinizde artık anlıyorsunuz mantığı. Her zaman bir tane belediye binası işte burada. Yanında bir tane daha bina. Bu da kilise herhalde. Dom yazıyor. Dom ev demek Rusça'da. Ama üzerinde İsa Misa var. Kilise herhalde. Bu belediye binasının yanında bir tane barlar sokağı olur. Ya barlar sokağı demeyeyim. Turistik bir sokak olur. O sokağa girersiniz, böyle güzel evler vardır. Onun haricinde gerisi şehirdir yani. Böyle şehirde ufak tefek birkaç güzel ev olur. Bu. Bir tane de eğer büyük bir şehirse, özellikle başkentse bir tane de şehrin dışında televizyon kulesi olur. Her yerde aynı bak, istisnası değişmez. Alakasız yerde bir tane Luna Park, bir tane nehir, göl bir şey geçer. Budur. Avrupa'daki tüm şehirlerin özeti kısaca böyle. Şu belediye binasının kapısı açık, bir bakalım girebiliyor muyuz? Bu çanlar bizim için çalıyor sevgilim.
He?
Şu arka bir tane kale var ya, kaleyi unuttum bak. Bir de kale vardır hep böyle. Burası muhtemelen paralı müze gibi bir şey ama bakalım. Rotuşe. Bakın Litvanyaca'da Rotuşe, Estonca'da Ratuse, Rusça'da Ratuşa. Yani hepsi aynı neredeyse kelime kökeni. Müzeymiş burası. Evet, diğer bir aynen Avrupa göstergesi.
İşte bak. İşte.
Bir tane delik, kuyu, çukur, su buldular mı hemen para atıyorlar. Yansımadan belli olacak mı? Şöyle yakınlaştırayım. Parayı da nerede atıyor diye düşünüyorduk. Şuraya para atma yeri yapmışlar. Sen buradan para atıyorsun, alttan biri gelip topluyor. İtalya'da aşk çeşmesi var ya Roma'da. Yıllık 1 milyon lira mı ne, 1 milyon euro mu ne toplanıyormuş.
Mesela
Atılan paraya bakın ya. Ne güzel. Biz de boş boş fıskiye yapalım. Yapsana fıskiye de şöyle değil mi?
kaptan amcan yapar desin.
<laughs> Harbi mi?
Meydanda güzel bir fıskiyesi vardı.
Oraya para mı attırıyordu?
Yani haftada bir süpürürlerdi.
Bak akıllı adam başka. Niye? Avrupa'da her yerde var. Bizde niye yok? Oo, bu da çok güzel binaymış ya.
Sanki
Şu detaylar. Bu Litvanyalıların milli tatlıları bu. Nasıl biliyor musunuz? Sopa var, demir çubuk. Demir çubuğa bunu hamuru akıta akıta döndürüyor böyle. Döndükçe işte en son yıldız gibi oluyor. Kuruyan alıyorlar oradan. Tadı da ballı ekmek gibi bir şey ya. Öyle bir tadı yok yani. Evler güzel yapılar olarak. Gel fotoğraf çekelim burada.
Look here. Yes. Yes.
Yana bakacakmışım. Bunları Instagram sayfamda bulabilirsiniz. Aa, çatı tasarımı çok güzel ya. Bayılıyorum şunlara.
Bülbül yuvası diyorlar ona.
Bülbül yuvası mı?
Hmm.
Al işte. Arkadaşlar benim kanalımı böyle spesifik bilgiler için takip edebilirsiniz. Şimdi hatırlarsanız geçen Tallinn videosunda kanalizasyondaki boku ciğerin erittiğini paylaşmıştım. Şimdi de bülbül yuvası öğrendiniz. Böyle böyle. <laughs> Şeyi fark ettik. Somurtkan insanlar değil mi ya?
Evet.
Bir yüzlerinde nur yok yani.
Esnaflar da aynı.
Evet. Bunlar var ya, Türkiye'de esnaf olacak aç kalır ya. Suratı görünce zaten çıkasın geliyor direkt. Ah teyzem ah. Bu havada çamaşırımı görür. Alt geçide giriyoruz. Buraya bir tane <laughs> çok çirkin lan. Bu Sovyet alt geçitleri çok belli ediyor. Buram buram bağırıyor. Ben Sovyet zamanında yapıldım diye. Hepsi aynı. Rusya'da gir aynı. Diyorum ki ben burada yalnız olacağım. Yani yalnız geziyor olacağım. Bu herkesle böyle durur, röportaj yaparım diyorum. Sercan abi buna yorumun nedir?
Bence hiç suratları röportaj yapacak gibi durmuyor. Hepsi çok suratsız.
<laughs> Köpeğin kuyruğu kopmuş yalnız.
Çalmışlar bence Bakü'de olduğu için. Tayyip Erdoğan mı?
Nerede Erdoğan? Oo. Oo reis. Reis'i gördük ya. Erdoğan. Erdoğan. Kaunas canavarının dişi diyor. Bu köpek balığı dişi arkadaşlar.
Sembolik.
Yo. Eskişehir'de bulunmuş. Bunu gören herkese şans getiriyormuş ve diğerlerine gösterenlere. Buraya Kaunas yazısı koymuşlar. Sercan Bey fotoğraf için hazır hale geldi. Ceketinizi alalım efendim. Arkada kale var. Bakalım kale ne zaman yapılmış. İlk yazılı kaynaklarda 1361 yılında bahsedilmiş. Şu şeydeki de bayraktaki adam işte. Şimdi kalenin gözetleme kulesine çıkıyoruz.
Allah. Arkadaşlar gençken gezin, gençken. Yaş geçince bu işler olmuyor artık.
Okay, you can see here.
Evet, boşa çıktık ya. Bu mu yani? Bu mudur? Of. Çok yoruldum. Kaleye girecektik, girmedik çünkü kalenin duvarından başka bir şeysi kalmamış. Bir tane şu yuvarlak kule var. Yolumuz uzun. Şimdi Polonya Gdansk'a gideceğiz. 6 saat. Hiç durmazsak. Onun için yavaştan yola koyuluyoruz ki dün gece gibi, dün gece çok geç geldik buraya. Yine o kadar geç kalmayalım diye. Yavaştan gidiyoruz artık. Kaunas'ı gezdik, görülecek yerlerini diyeyim. Yani kaçırdığımız yerler tabii ki de olmuştur ama yeterli. Bu çok güzelmiş ya. Samurai Jack'ten fırlama gibi. Burada bir şey var. Bu ne acaba? What is this? Matematik problemi koymuşlar ya. Bula bula benim buldunuz. There's a math problem. I can't solve it. Abi lavanta değil mi bunlar?
Yok, fesleğen.
Lavender.
Fesleğen mi? Hayır, lavanta diyor Kelly'de.
Lavender.
Ciddi mi?
Evet.
Bakalım hemen. Kokusundan belli olur.
Nasıl fesleğen ya?
You can like it.
Lavanta.
Evet. Hoşça kal Samurai Jack, seni özleyeceğiz. Görüşürüz. Şimdi rastgele bir benzinliğin garip bir tuvaletine girdik. Tuvalette şöyle bir şey yazıyor abi. Diyor ki sayın müşteri, klozetin etrafında ot büyümüyor. Onun için sulamanıza gerek yok. Eğer diyor enstrümanınıza kontrol edemiyorsanız ya da teknik olarak artık kontrol etme zamanınız geçtiyse diyor, yani şey altında, kontrol altında tutamıyorsanız diyor, o zaman oturmayı deneyin. Boşuna etraftaki olmayan çimleri sulamayın yazmışlar.